Milattan önce 1. yüzyılda bugünkü İtalya sınırları içerisinde bulunan Roma'da Jül Sezar abinin başlattığı bir karar merciği vardı. Bu karar merciği kimin haklı, kimin haksız olduğuna ya da bir dileğin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini Tanrı'ya sormanın bir yolu olarak düşünüyorlardı. O zamanki Roma'da paranın Sezarlı kısmına head, diğer kısmına ise tail deniyor. Sezarlı kısım dediğimiz aslında bizim tur olarak bildiğimiz bölüm. Bizde de tura denmesinin sebebi aslında tuğradır orijinali. Osmanlı padişahlarının imzasının bulunduğu kısma tura deniyor. Zamanla o yumuşak G aradan yürümüş gitmiş, tura olarak kalmış. Konuya dönecek olursak, Roma'da bir kişinin haklı olup olmadığına karar vermesi için Tanrı'ya sorduklarında Tanrı cevap olarak havaya atılan paranın üst tarafında Sezar abinin kafasıyla insanlara cevap verdiği düşünüyor. Bunu neden anlattığıma gelecek olursak. Yıl 1968. Avrupa Futbol Şampiyonası yapıldığı İtalya'nın Napoli şehrinde. Tribünlerde yıla vurgu yaparcasına 68 bin seyirci var. 66 Dünya Kupası'nda Sovyetler Birliği İtalya'yı eliyor ve 68 Avrupa Şampiyonası'nda İtalya ile Sovyetler Birliği yarı final mücadelesinde tekrar karşılaşıyorlar. İnanılmaz kötü bir havada oynanan maçta gol olmuyor, berabere sonuçlanıyor. Uzatmalara gidiyorlar. Maç yine 0-0. Seri penaltı atışları henüz icat edilmemiş. Belli ki bir girişimci eksikliği var. İşte tam bu noktada 20 asır önce kimin haklı olduğuna karar vermesi için kullanılan bir yöntem devreye giriyor. Para hakem tarafından havaya atılıyor ve Jül Sezar abi 20 asır sonra İtalya'ya final biletini hediye ediyor. Finalde karşılaşılan Yugoslavya ile oynanan maçta da normal süre 1-1 berabere bitiyor. Uzatmalarda da durum değişmiyor. Hemen bir önceki turdaki yöntem geliyor akıllara ama Yugoslavlar uyanık. Abiler diyor biz hiç yazı tur olayına girmeyelim. Müsaade edin 2 gün, 2 gün sonra bir daha maç yapalım. O maçta da durum değişmezse tekrar konuşuruz bu konuyu. 2 gün sonra maç tekrarlanıyor ve İtalyanlar 2-0 kazanıyor ve tarihlerindeki ilk ve tek Avrupa Kupası 68'de İtalyanların müzesine gidiyor. 11 Haziran 2021'de Roma Olimpiyat Stadı'nda milli takımımıza karşılaşacak İtalya karşısında umarım Sezar'ın şansı bizimle olur. Hoşçakalın.